Domates neden kırmızı? Çünkü domatesin içerisinde likopen isimli konjüge çift bağlar içeren uzun bir karbon zinciri var. Ee, şöyle kısaca çizecek olursak bu uzayıp gidiyor. Yani ardışık çift bağlar içeren bir karbon zinciri var. Bu çift bağlar elektronların molekül içerisinde rahatlıkla hareket edebilmesini sağlıyor. Elektronların bu hareketi ise görünür ışığın bir kısmını soğurup kırmızı ışığı geri yansıtıyor. Çamaşır suyu devreye girdiğinde ise çamaşır suyun içinde bulunan sodyum hipoklorit güçlü bir oksitleyici olduğu için buradaki çift bağları yıkıyor. Çift bağlar yerine O H molekülü ekliyor. Çift bağlar kırılınca elektronların hareketi kısıtlanıyor. Kısıtlan, kısıtlandığından dolayı ise görünür ışık soğurulamıyor ve rengini kaybediyor. Çift bağın oluşması için karbon atomlarının S P kare hibritleşmesi yapması gerekiyor. Burada da anlıyoruz ki molekülün geometrisi molekülün rengini belirliyor arkadaşlar.